Ülke genelinde etkili olan olumsuz hava şartları Siirt'te de hafif bir şekilde hissedilirken baharın müjdecisi olan nergizler piyasaya geldi. Nergiz satıcısı Talat Ün'ün görüşlerini aldık.
Bunlar eee, köyden getiriyorum.
Hangi köy?
E, Gelisman köyü var.
Siirt'e bağlı mı abi?
Siirt'e bağ, e, Şırnak'a bağlıdır.
Şırnak'a bağlı.
Şırnak'a bağlıdır. Bunların adı Nergiz. Her sene bu mevsimde ben getiriyorum.
Evet. Kaça satıyorsunuz bir tane? Yani demetle mi?
Demeti iki liraya satıyorum.
Evet.
Demeti iki liraya satıyorum. Yani mevsiminde mevsimi bitti mi zaten bitiyor bunlar. Bir iki ay mevsimi var. Ondan sonra seneye olur. Bu sene iki ay sürer, iki ayda sonra bitiyor.